Hello. Bugün sınıfımıza yeni biri daha geldi. Evet. Bununla başlıyorum zaten hep. Yeni birilerle dolsun, cansılarla dolsun, cadısılar gitsin. Acaba o yeni kişi kim? Kişi olsun. Yapılmış Duru Yıldırım. Hem ismi Zarife Uygur. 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 Değil mi? Uygur. İsmini ve soy ismini yazdığın için çok teşekkürler Zarife Uygur. Zarife Zarife. Hem. Hemen Zarife Uygur'u sınıfın çalışkan örnek öğrenciye ekleyelim. Arkadaşlar bir teşekkürünüzü alırım. Neden? Çünkü herkes özel video çekiyorum, yoruluyorum. Evet, ben de bir teşekkürü hak ediyorum bence. Değil mi? Lay lay lop salla Zarife. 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 Arkadaşlar sizin de isminiz burada olmasını istiyorsanız abone olun. Like atın. Beğenin. Yani beğenmek zaten like atmak. Ee, ondan sonra bildirimleri açın. Ondan sonra da paylaşırsanız çok mutlu olurum canlarım. Cadılarım. Bir tanelerim. Güzellerim. Cadısı var. Gitsin buradan, tamam. <gasps> Ben bandı niye açtım? Neyse. Alışkanlık yaptım herhalde. Başa gitti ben. Neyse, daha çok kişi var, kullanırız onlara. Ama da buradakiler var. Ya Rabbi şükür. Evet.
Person, person, person. Üşüttüm, ağladım, naz yaptım, acıktım. Annem sen pirsin, pirsin. Ki kırdıysam vazoyu, bir sarılsak kaparız konuyu. İsteyerek üzmem ki ben onu. Canım annem seni seviyorum. Lay lay la person person. Çok acıktım. Arkadaşlar bu şarkıyı biliyor musunuz? Ben e, Anneler Günü'nde sunuculuk oldum ve e, sunucu oldu. Sunucu deniyordu değil mi ona? Sunucu oldum ve sınıfın e, yani okulun önünde bunu sundum ve dans ettim bu şarkıyla. Daha bir sürü şarkıyla dans ettim. Arkadaşlarım da dans etti. Evet öyle oldu yani. Evet biraz konuyu şey yaptım. Özür dilerim canım. Canısı, sen cansısın. Canısı olduğun için de çok teşekkürler canısı. Cansısın bir tanesin. Cansın bir tanesin. <laughs> Şöyle. Bunları da şöyle yapıyoruz. Yapıyoruz. Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Acıktım. Her videoda bakıyorum arada videolarıma. Nasıl yapmışım diye. Her videomda illaki bir şarkı söylemişim. Dans etmişim. Bu videoda dans ettim mi bilmiyorum. Ettim mi? Yorumlara yazın. Şöyle şunu da bantlıyorum. Hemen bunu da alıyorum. Bu çıkmış Zarifeciğim. Ben bunu hemen biraz şöyle katlıyorum. Zarifeciğim. Cikciğim. Bir taneciğim. Hepiniz bir tanesiniz. Canlarım benim bir tanelerim. Ah kalbim ben senden çok çektim. Ne yapsam affettim. Kalbim sen değilsin değilsin. Ha. Evet bu kadarını biliyorum ama biz bunu anneler gününün halini söyledik. O yüzden bu kadarlık biliyorum canlarım. Şimdi Zarife'yi hemen sınıfın listesine atalım. Atalım. Koyalım. Zarife Uygur.
Kız yetmiş numarasın canım. Uygur'du değil mi canım? Evet, bilmişim. Zarife Uygur ismini ve soy ismini yazdığın için çok teşekkürler. Bir tanem, bye. Hala isminizi ve soy isminizi yazmadıysanız hemen isminizi ve soy isminizi yazın. Bye.